Değerli izleyiciler, bütün felaketler göstermiştir ki bu felaketlerden en fazla etkilenenler emekçilerdir, toplumun yoksul kesimleridir. Nitekim Türkiye'mizin yaşadığı depremde de gördük ki on bir ildeki on dört milyona yakın yurttaşımızın büyük kısmını oluşturan yaklaşık on milyonluk kesim, depremden etkilenen on milyonluk kesim işçilerdir, toplumun emekçileridir. Bu kesimlerin özel sorunları vardır. Bu emekçi olmaktan kaynaklanan ve depremin sıkıntılarını, sorunlarını yaşamaktan kaynaklanan özel sorunları vardır. Bunları şöyle sıralamak mümkün. Depremin tahribatını yaşayan ve üretim aksaması nedeniyle pazar etkisini yaşayan çok sayıda işletme söz konusudur. Devlet bu işletmelere ortak olmalı, gerekiyorsa bazılarını kamulaştırmalı. İki. Tarım ve tarım dışı alanlarda devlet hızla üreticilerin kooperatifleşmesi ve birliklerde örgütlenmesi için harekete geçmelidir. Üç. Deprem de göstermiştir ki ancak kamucu ve halkçı anlayış böyle felaketler karşısında bu felaketlerin tahribatını e, zayıflatan bir fren görevi e, görmektedir. Bu, e, bu sebeple devlet yeniden sahaya inmeli, yeniden üretim yapan, efendim e, yatırım yapan konuma e, gelmelidir. Deprem vurguncularını görüyoruz. E, konut satışlarını, konutların kira bedellerini hızla tırmandıran vurguncular. Bunların e, görmezden gelinmesi ya da e, geçici çözümlerle bunlara e, çare bulunması mümkün değildir. Devlet yurt çapında bu e, duruma el koymalı, kira ve konut satış fiyatlarındaki tırmanışı dondurmalı ve deprem bölgesinde de e, ayrıca indirimlere gitmelidir. Evleri yıkılan ve eşyalarını yitirenlere devlet hızla kira yardımı yapmalı, eşya katkısında bulunmalı, eşya alınabilecekleri katkıda bulunmalı. Depremzedelerin elektrik, su, doğalgaz ve iletişim borçlarını devlet karşılamalıdır. Yaşamını yitirenlerin hak sahiplerine koşul aranmaksızın ölüm aylığı bağlanmalıdır. Depremde iş gücünü yitiren çok sayıda yurttaşımız olduğunu biliyoruz. Bu yurttaşlarımıza koşul aranmaksızın yüzde altmışın üzerindeki e, iş gücünü yitirenlere e, engelli maaşı bağlanmalıdır. Malul maaşı bağlanmalıdır. İşini yitiren yurttaşlarımıza ön koşul aranmaksızın işsizlik maaşı bağlanmaktadır. Bildiğiniz gibi işsizlik maaşı bağlanabilmesi için çeşitli koşullar ve sınırlamalar vardır. Deprem bölgesinde bu durumu yaşayan yurttaşlar için bu koşullar tümüyle kaldırılmalıdır. Deprem sebebiyle işten ayrılmak zorunda kalan işçilerimizin kıdem tazminatı alabilmeleri olanağı sağlanmalıdır. Yasaya göre işçi kendi rızasıyla işten ayrılıyorsa kıdem tazminatı alabilmesi söz konusu değildir. Ama deprem bölgesinde böyle bir zorunluluk için bu yasadaki bu hüküm değiştirilerek kıdem tazminatı alabilmeleri sağlanmalıdır. Deprem bölgesinde OHAL sebebiyle uygulanacak olan işten çıkarma yasağı, OHAL süresince uygulanan işten çıkarma yasağının bir yıla uzatılması gerekmektedir. Üç aylık bir e, OHAL süresinin e, yaraya derman olmayacağı, işten çıkarmalar için olmayacağı aşikardır. İş yerinde engelli e, ve eski hükümlü çalıştırma zorunluluğu vardır yasalarda. E, bu durum depremzedeler için de e, genişletilmeli, onları da kapsamayacak hale getirilmelidir. Kamuda personel alımları söz konusudur. Çok sayıda kamunun önümüzdeki günlerde işçi alımlarına, personel alımlarına başvuracağı bilinmektedir. Bu alımlarda depremzedelere öncelik tanınmalıdır. Deprem bölgesinde görev yapacak olan sağlık, eğitim ve güvenlik gibi kamu hizmetlerini için teşvikler getirilmeli. Bu koşullarda çalışacak olanların yaşam koşulları ve çalışma koşulları iyileştirilmelidir. Başka illerden bölgeye gelecek olan tarım işçilerinin ve ya e, bu deprem bölgesinde ikamet etmiş olmakla birlikte başka illere gidecek olan tarım işçilerinin barınma koşulları iyileştirilmeli. Ücretlerine devlet desteğiyle e, yaşanabilecek düzeye çıkarılması gerekmektedir. Asgari ücret altında emekli aylığı alan çok sayıda yurttaşımız olduğunu biliyoruz. Bu emeklilerimiz büyük sıkıntılar yaşamaktadır. Hele deprem bölgesinde asgari ücret altında yaşamanın bırakalım, ayakta kalmanın bile söz konusu olamayacağı aşikardır. Acilen bu durumun düzeltilmesi, asgari ücret seviyesinin alt sınırının asgari ücret düzeyine, emekli maaşlarının emekli maaşlarının asgari ücret düzeyine çıkarılması gerekmektedir. Ayrıca aynı süreyi çalışmış, aynı miktarda prim ödemiş emekliler arasında yaşanan e, ücret uçurumları, aylık uçurumları giderilmeli. İntibak yasasının gecikmeden çıkarılması gerekmektedir.
Geçtiğimiz dönemde Türkiye'mizin birlikler halinde örgütlendiği Çuko Birlik, Fisko Birlik gibi örgütlenmelerin hem ülke ekonomisine hem de tarımına nasıl büyük katkılar yaptığını, pazarda tüketiciyi nasıl koruduğunu biliyoruz. E, fakat Fisko Birliği'nin e, giderek daraltıldığını, Çuko Birliği'nin giderek gücünü yitirdiğini, efendim e, Güneydoğu Birlik gibi devasa bir örgütümüzün kapatıldığını biliyoruz. Devlet yeniden birlikleri ayağa kaldırmalı, kapatılan Güneydoğu Birlik yeniden faal hale getirilmeli ve Çuko Birliği'ye, özellikle deprem bölgesindeki Çuko Birliği'ye destek sağlanmalıdır. Deprem sırasında viraneye dönen köyler olduğunu biliyoruz. Fakat bu köylere uzun süre gidilememiştir. Bu köylere el atılamamıştır. Buradaki yıkıntılara el atılamamıştır. Bu da göstermiştir ki kapatılan Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yerini ne il özel idareleri karşılayabilmiştir ne de belediyeler karşılayabilmiştir. O Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerinin dağıtıldığı kurumların böyle durumlarda yetersiz kaldığı bir kez daha görüldü. Bu da göstermektedir ki Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yeniden inşa edilmesi, yeniden faal hale getirilmesi şarttır. Siyasi partilerimize her yıl ödenen parti, devlet bütçesinden yüklü miktarlar söz konusudur. Bu siyasi partilerimizin tümüne sağlanmayan bu olanak sadece mecliste milletvekili bulunan partilere verilmektedir ve çok büyük miktarlardadır. Bu yılda dört buçuk milyar Türk lirası dolayında bir paranın dağıtılacağını biliyoruz. Yetkililer bu partilerle görüşerek bu paranın depremzedeler için kullanılmasını talep etmelidir. Partilerimiz de gönüllü olarak kendilerine ayrılan bu parayı depremzedelere bağışlamalıdır. Kaldı ki haksız yere ödenen bir paradır. Partiler arasında ayrım yapılarak sadece bazı partilere sağlanan bir ayrıcalıktır bu. Bu ayrıcalık zaten yanlış bir ayrıcalıktı. Bu ayrıcalığın giderilmesi, hele hele bu yıl ödenen o dört buçuk milyar liranın depremzedelere dağıtılması gerekmektedir. Başka bir olanak, depremzedeler için sağlanabilecek olanak şu olabilir. Bildiğimiz gibi her yıl Diyanet kurumlarımız ve çeşitli hac kurumlarımız çok sayıda yurttaşımızı hacca götürmektedir. Hacca gidecek yurttaşlarımızın İçişleri Bakanlığı ve Diyanet İşleri Bakanlığı çağrı yaparak Bu yıl harcayacakları paraları depremzedelere bağışlaması talep edilebilir. İnanıyorum ki hac, hacı adaylarımız da severek bu karşılığı vereceklerdir. Orada harcayacakları paraları depremzedelere karşılayacaklardır. Görünen acil talepleri bunlar. İşçi sınıfımız, özellikle deprem bölgesindeki emekçi halkımız bu sorunlarına çözüm bekliyor. Hoşça kalın.